Yazar Alev Alatlı 79 yaşında hayatını kaybetti. 2014 yılında Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülü'ne layık görülen yazar bir süredir hastanede tedavi görüyordu. Kelebek Etkisi Söyleşileri, Batı'ya yön veren metinler, Dünya Nöbeti ve Suç Ortağı Hollywood K'nın kitabı gibi eserlerin yazarı Alev Alatlı hayatını kaybetti. Alatlı'nın ölüm haberini Sağlık Bakanı Fahrettin Koca duyurdu. Sosyal medya hesabından bir paylaşım yapan Koca, "Alev Hanım'ı kaybettik" dedi. Paylaşımının devamında Alatlı'nın bir süredir tedavi gördüğünü söyleyen Bakan Koca, kendisini ziyarete gittiğimde bu toprakları daha çok sevdirmeliyiz demişti. Bu sözünü aydınlarımıza, yöneticilere, ülkemizin bugününe, yarınlarına etki etme gücüne sahip herkese yönelik bir vasiyet olarak anlamıştım. Alev Alatlı, fikir ve sanat hayatımızın büyük isimlerindendi. 2014 yılında edebiyat dalında Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülü başta olmak üzere pek çok ödülle onurlandırılmıştı. Hepimizin başı sağ olsun ifadelerini kullandı. Fikir ve sanat hayatının önemli isimlerinden Alev Alatlı, 1944 yılında dünyaya geldi. Liseyi babasının görevi nedeniyle Tokyo'da okudu. Ekonomi ve İstatistik lisansını Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden, Ekonomi ve Ekonometri yüksek lisansını ise Fulbright bursu ile gittiği Vanderbilt Üniversitesi'nden aldı. Doktora programına Dartmouth College'de başlayan Alatlı, ilahiyat, düşünce ve medeniyet tarihi üzerine yoğunlaştı fakat doktora derecesini tamamlamadan 1974'te Türkiye'ye döndü.
Hayatınız kendi kişiliğinizle, ailenizle ve çevrenizle kısıtlı kalmamalı. Bunu söylemek.